Parçalarını.
Ben şunu takayım. Hayır, ben takacağım.
Tak bakalım. Tak bakalım, çok güzel oldu.
Bir tane daha parça eksik. Bir.
Allah. Allah.
Anne ben buldum. Hayır, değil. Ben şunu buldum galiba.
Evet. Aferin. Aferin, o da oranın. Aferin. Getir bakalım. Bu da buranınmış.
Kara. Şuradaki kara var ya. Şurada bir tane daha kara var. Şu şuraya takalım ki. Anne doğru mu? Hayır, doğru değil. Şu beyni nereye taksak?
Nereye taksak?
Şu ortanın galiba. Bence ortanın.
Bence o köşenin.
Köşenin değilmiş.
Köşenin bence bu.
Hayır ama şuranın mı yok?
Bence bu köşenin. Hayır, oranın değil, o köşenin. Ya bu köşenin ya diğer köşenin.
Hayır. Şuraya takayım da bozulmasın.
Aşkım, oraya zorla takamazsın. O oranın parçası değil. Parçalarını bulmak zorundasın. Bir kenar lazım.
Bir kenar, kenar bulalım.
Bir kenar bul bakalım.
Ben şu kenarı buldum.
Hayır, o oranın değil. Zorla takma.
Takmaya çalışırım.
Takmaya çalışıyorsun, evet, farkındayım.
Şurası, şuraya takarım. Bak. Şurada daha büyük göz.
Nerede?
Bak şu daha büyük göz. Şu daha büyük göz.
Evet, o daha büyük göz.
Bizim gibi. La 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 la.
<laughs>
Gözü yok ya.
Diğer parçalar nerede?
Ee, anne. Anne bu ben bulacağım.
Bulacaksın mı?
Anne.
Bence bu bu köşenin.
Bunlar yeterli ya. Yeterli.
Yeterli mi?
Evet.
Yeterli çünkü.
Tamam, bakalım işte.
Göz, gösterdim.
Gösterdin mi?
Evet.
Şimdi parçaları bulup burayı tamamlamamız gerekiyor.
Ben parçayı buldum.
Evet, burada da bir parçasını daha buldum.
Ben sana hala yapmaya mı çalışıyorum? Video çekiyorum.
Evet, ne yapayım, yapmaya çalışıyorum. Burada parçaları bulmaya çalışıyorum.
Ben dedim ya az diye.
Hı?
Az diye göstermiştim ya.
Evet, buradaki gözlü parçanın yerini buldum.
Anne, Defne'nin gözüne git. Buldum.
Çok ayıp ettin.
Böyle böyle buldum buldum.
Çok ayıp ettin.
Buldum. Bak söylemiştim sana.
Neyi söylemiştin? Bana hiç yardımcı olmuyorsun ki. Neyi söylemiştin?
Ama biraz daha yap yapmaya geldim.
Biraz yardımcı olman gerekiyor bana.
Yardımcı olacağım ya.
Biraz yardımcı olabilir misin bana? Bir parçayı daha buldum. Bir parçayı daha buldum.
Şu takılıyor mu bir bakayım. Takılmıyor.
Getir buraya, getir parçaları.
Adam bu parçayı. Ben ayak parçayı buldum.
Bittiğinde harika bir şey olacak bu.
Evet. Bence de. Oranın bence oran.
Hayır, oranın değil, zorla takılmaz güzel kızım.
Hı.
Parçaları bulmak zorundasın. Zorla takamazsın.
Anne bana bak. Bana bak. Anne.
Efendim.
Ne yaptığını görmedin mi Mezarı? Şuradan aşağı etti kendini.
Attı mı kendini? Ben şu an parçaları bulmakla meşgulüm.
Bir parça daha buldum. Şahane. Harika bir parça daha buldum.
Herkese merhaba. Aa, harika.
Devam ediyorum parçaları bulmaya. Bu köşeymiş bu.
Ben kediyi öldüm diye bakıyorum.
Bu köşeyi önce bulursam.
Buna ne dersin bakalım? Aa, peki. Hadi yatağına gidelim de bir konuşalım, tamam mı? Rahatına bak. Teşekkür ederim. Yatakta otursa olur mu Doktor Walton? Evet, isterse tabii olur. Aferin sana. İşte oldu. Evet, tamam. Rahat mısın tatlım? Pekala. İyi bak, işte oldu, tamam. Nasılsın Topsy?
Ne hala yapmaya mı çalışıyorsun? Ben kediye baktım çok şımardığı için.
Çok şımardığı için kediye baktım.
Böyle iyi mi? Çok eğlenceli değil mi? Tamam, pekala. İyi bakalım.
Bak anne döktüm kahveyi. Biraz kahve.
Ay yapma ama anneciğim.
Anne çıkıyor ya.
Çıksa da yapma.
Çıksa, çıksa, çıksa. Bir daha.
Evet, bak burayı da tamamladım. Gördün mü?
Ama şu... Anne.
Hı.
Göz yok. Bu göz değil. Göz değil.
Aa evet, o göz değil, doğru söylüyorsun. Yanlış yapmışım. Onu hemen oradan çıkarmamız gerek.
Önce şunu açalım.
Çıkarmamız gerek.
Ben açtım.
Göz burada. Ya ne yaptın Umay?
Anne şunu almaya çalışıyorum.
Ne yaptın Umay?
Anne.
Ya böyle bir yapboz şeyi yok. Sen de gelme. Dur. Öyle değil. Sizinle bu yapboz yapılmaz.
Yapalım yapalım. Ben o parçayı aldım anne. Anne bana. Kuş. Üç olsa tabii ki. Kediye yaptım, kediye, kediye, kediye. Vay vay kedi. Vay vay kedi. Vay vay iloş.
Ya ne istiyorsun? Anne ben yapayım.
Gel sen de yap.
B. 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 İlal bebek. Bebeğin. Bebeğin. Oyna. Aferin anne, o göz. O göz.
Gitmemiz gerek. Topsy ve Joy hastanede bizi bekliyor.
Şurada bir parça daha eksik gözden. Ben takarım anne ben. Ben takarım.
Onu takınca her şeyi daha net görebiliyorum. Bu harika. Evet, Tim. Hazır mıyız bakalım?
Evet.
Tamam. Görüşürüz.
Ne yapıyorsun anne?
Ne yapayım tek elimle?